Madem canlı, canlı canlı, heyecanlı, helva var, tahinli var. Yiğit Ali'nin yiğit kadınları bizim mutfağımızı yeniden keşfetmemize sebep oldular. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mutfak çok önemli. Turizmin bir parçası. Turizmi herkes konuşur, eder. Ama turizm olmasa da mutfak muhakkak var. Mutfak bir kültürdür, mutfak bir zenginliktir. Birçok ülkeye gidiyorsunuz. Tabii her yörenin, her kültürün bir damak zevki var. Türk toplumu bana göre damak zevki çok üst seviyede olan ve kibar bir toplum. Bizim Türk mutfağı bence hangi toplum olursa olsun, hangi millet olursa olsun çok çabuk uyum sağlanabilen ve rahatlıkla yenilebilen bir mutfak kültürümüz var bizim. Ve zengin bir mutfak kültürümüz var. Tabii bu zengin mutfak kültürümüzü biz ne kadar tanıttık, ne kadar biliyoruz, o da ayrı bir konu. Bursa'mız da bu yönde bana göre zengin bir şehirdir. İşte burada biz şu an kendi kültürümüzü, yemek kültürümüzü konuşuyoruz. Buraya geldiği zaman, bu Padişah Türbesi'ni gezmeye geldiği zaman işte burada yan tarafa aşağı indiğinde bu ürünleri burada bulması lazım. Bu da Bursa ürünü diyerek. Bu işte tanıtımla, bizlerin bunu gündeme getirmesiyle olacak olan şeyler. Tabii Bursa'da bu işin mimandarlığını müdürümüz yapıyor. Bizlere düşen görev bu. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte bizler bu kültürümüzü yaşatma adına gerekli çalışmaları yapıyoruz, yapacağız.
Aslında gastronomi de turizmin ve kültürün en önemli alanlarından bir tanesi. Taşıyıcıyı, kültürel mirası taşıyıcı olması bakımından aslında mutfak çok önemli. Hanımlarımız gelenekler, geleneksel el sanatlarını, elleriyle yapmış oldukları el işileri, nakışları ve mutfakta yarattıkları bu güzel harika yemekleri gelecek kültüre yansıtmak suretiyle aslında biz kültürümüzü ve mirasımızı taşımış oluyoruz.
Bir hekim olarak tabii ki eğer harcayabiliyorsak bu şerbetleri de tüketebiliriz. Ama eğer içtikten sonra kilo sorunumuz var veya işte tip iki diyabet gibi bir e, sağlık sorunumuz varsa e, bu tür şekerli gıdalardan da yine doğal da olsa uzak durmakta fayda var. Şifa aramamız gerekiyor çünkü şifa bizde. Allah biz doğarken on on bir gibi uyutun, sizler de en geç on bir, on bir buçuk, on iki gibi uyuyun. Doğru beslenmektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Evet.